VideoKod'a hoş geldiniz. Bu videoda Discord.js kullanarak Discord üzerinde bir bot yazacağız arkadaşlar. Bot uygulaması şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Örneğin selam yazıyorum. Bana merhaba olarak cevap veriyor. Daha sonrasında yukarıda bazı testler yapmıştım. Discord'un hesabı var mı acaba bakalım. Bakın görmüş olduğumuz gibi Discord'un resmini döndü bize. Bu şekilde dinamik bir şekilde cevap verebilirsiniz kullanıcınıza. Ya da şöyle benim resmim ne diyorum ve bana kendi profil resmimi döndürüyor. Şimdi hep beraber bunu kodlayalım. İlk olarak bir proje oluşturmamız gerekiyor Node.js üzerinde. Geldim. Discord test yazdım ve içerisine giriyorum. Daha sonrasında burada cmd yazarak komut satırını açtım. Bu alanda öncelikle Node.js'in olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor bilgisayarımızda. Daha önce yüklüyse onun kontrolünü node yazarak şöyle bakın içerisine girdi şu anda. Bu şekilde veya node --version yazarak test edebiliriz. Daha sonrasında Node.js ile beraber gelen ve bizim paketleri oluşturmamızı sağlayan paket yöneticisini bu şekilde kontrol edebiliriz. İkisi de çalışıyor şu anda ve bir sonraki adıma geçebilirim. Şimdi bir proje oluşturacağım. Bunun için npm init -y yes yazıyorum yani ve enter'lıyorum. Bizim için bir proje oluşturdu şu anda. Bu projenin detayları package.json üzerinde yer alıyor. Daha sonrasında geldim buraya ve bir tane index.js oluşturdum arkadaşlar. Ve bütün işlemlerimi bu index.js üzerinde yapacağım bot yazmak için. Daha sonrasında Discord.js'i buraya kuracağız. Bunun için npm install discord.js --save yazarsak da bu package.json dosyasına kaydeder. Evet. Şu anda şöyle bir kontrol edelim. Evet. Dependency olarak buraya discord.js geldi. Şimdi Discord üzerinde development ayarlarını gerçekleştireceğiz.
Bunun için Google'da Discord Developer yazarsanız şuradaki adrese gelmiş olacaksınız. Daha sonrasında buradan New Application diyoruz ve yeni uygulamamızı buraya oluşturacağız. Bu alanı oluşturduktan sonra buraya fotoğrafımızı da koyabiliriz. Genel ayarlardan sonra bu sol menüden bot kısmına geliyoruz ve Add Bot diyoruz. Yes, do it diyoruz ve daha sonrasında buraya kullanacağımız bot uygulaması gelmiş oldu. Burada Bot Permissions kısmında bazı ayarlar görüyorsunuz arkadaşlar. Kendi profilinizden bir kanal oluşturduğunuzda, kendi profilinizde giriş yaptığınızda bu ayarları da yönetmeniz gerekiyor. Onun için şuraya geleceğim. General Information kısmında Client ID var ve bu Client ID'yi alacağım. Daha sonrasında kendi profilimizde bu uygulamayı kullanıyormuş gibi işlem yapacağız. Permissions Calculator var arkadaşlar. Bunu da yine Discord Permission Calculator yazarak bulabilirsiniz. Buraya geldim ve burada Manage Server kısmını işaretliyorum. Daha sonrasında az önce kopyaladığım ID'yi buraya yapıştırıyorum. Ve buradaki ayarlar bu şekilde kalacak arkadaşlar. Scope bot olduğuna dikkat edelim ve gördüğünüz gibi permissions 32 olarak buradaki izni aldı. Daha sonrasında buradaki adrese tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi burada bir eşleme yapısı mı diye soruyor. Alt kısımda ise Select a Server var ama serverımız boş. Şimdi hep beraber bir server açalım. Discord.com üzerinde sol menüden Add a Server diyorum. Daha sonrasında Create a New Server diyorum. Burada örnek bir server oluşturuyorum. Daha sonrasında tekrar buraya geliyorum ve sayfayı yeniliyorum. Az önce açtığımız server da buraya gelmiş oldu ve bu şekilde bağlantısını yapabiliyoruz. Permissions'tan dolayı da buraya permissions'ı getirdi ve authorize dediğim takdirde de bununla bağlantıyı kurmuş oldu. Şimdi Node.js üzerinde kodlama kısmına geçebiliriz.
Index.js dosyama geliyorum ve bunu Visual Studio Code'da açıyorum. Yapmam gereken ilk işlem eklediğimiz Discord kütüphanesini burada içeri aktarmak. Bunun için const Discord yazıyorum. Bir değişken oluyor. Sabit bir değişken oluşturuyorum ve require metoduyla bunu içeri aktarıyorum. Daha sonrasında bir Discord client oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de client dedim ve tabi burada sol taraftaki değişkenleri istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bu Discord'un içerisindeki client alıyorum. Bir sonraki adım ise uygulamanın çalışabilmesi için bu client'a login olmak. Bunu da nasıl yapıyoruz? Client.login diyorum ve burada tırnak içerisine token'ımızı atacağız arkadaşlar. Bu kısım gizli olduğu için ben bunu alt satır alıyorum. Şu şekilde. Ve daha sonrasında buraya gelerek şurada tekrar bot kısmına geliyorum ve token kısmından copy diyorum. Ve bu alana yapıştırıyorum. Token'ımızı koyduktan sonra JavaScript ile Node.js üzerinde mesajı nasıl yakalayacağımızı göreceğiz. Bunun için client üzerinde on metodunu tetikliyorum. Ve bu on aslında bir event handler, yani bir olayı yakalıyor. Bu olayda ne? Mesaj olayı. Ve bu mesajda şöyle ikinci parametremiz gördüğünüz gibi şurada zaten gösteriyor. Listener, yani dinleyici. Bu gelen mesajı bir değişkene atamamızı sağlayacak. Bunu da mesaj yazıyorum tekrardan ve arrow function kullanarak bu şekilde metodumu oluşturdum. Daha sonrasında console log ile bu mesajı yazdırabilirim. Daha sonrasında bunu Node.js üzerinde çalıştırdığım takdirde proje klasörüne geldim ve node index.js yazdım. Şimdi tekrardan Discord üzerine geliyorum ve burada herhangi bir mesaj yazıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi buraya mesajın ID'sini bastı aslında. Biz bu mesajın içeriğini nasıl alacağız? Content diyerek mesajın içeriğini alabilirim. Her işlemden sonra bunu Ctrl C ile kapatıyorum ve tekrar açıyorum arkadaşlar. Eğer değişikliği algılamasını istiyorsanız nodemon adında bir paket var. Bunu da yükleyerek her yenilikte Node.js üzerinde çalışan sunucunun tekrar ayağa kalkmasını sağlıyoruz. Geldim buraya, tekrar merhaba yazdım. Ve baktığımız zaman gelen mesajı burada yakalayabiliyoruz. Şimdi gelelim örnek olarak burada bize bir mesaj geldiği zaman biz buna nasıl yanıt vereceğiz? Bir if koşulu ekliyorum. Message.content diyorum. 3 eşit tipin de eşit olduğu anlamına geliyor. Yani gelen tip string ise bu string olmak zorunda gibi. Burada selam yazdığımda örnek olarak merhaba yazsın. Message nokta channel nokta bu kanalın içerisine gönderiyoruz ve send metoduyla merhaba yazdım. Tekrar çalıştırıyorum. Pardon, biz selam yazacaktık. Selam yazdım. Bakın bot olarak merhaba yazdı. Daha sonrasında başka metotlar da var tabii ki. Bunları da kullanabiliriz. Bu şekilde özelleştirebilirsiniz. En basit şekilde başka ne kullanabiliriz? Eğer mesajın içeriği benim resmim ne olsun örnek olarak. Bu mesaja şu şekilde reply diyerek cevap veriyor şeklinde yapabiliriz. Bunun içerisine message nokta bu mesajın yazarı kim? Display avatar URL'i kullanarak kullanıcının avatarını geriye döndürmüş olacağız. Tekrar çalıştırdım ve geldim. Benim resmim ne yazdım. Bakın bu şekilde hem kullanıcının isminden burada bahsetti ve daha sonrasında resmini koydu. İsterseniz kendiniz de resim ekleyebilirsiniz. Örnek olarak şöyle bir uygulama yapmak istiyorum. GitHub'daki kullanıcı fotoğraflarını dinamik bir şekilde göstermek istiyorum. Şöyle yapalım. Message.content.starts with, yani yazdığımız string ifadenin içerisinde, yazının içerisinde şu içeriyormuş şeklinde. GitHub içeriyor mu? Eğer GitHub içeriyorsa Yeni bir attachment diyerek resim dosyasını göndereceğim kullanıcıya. Bunun için ne yapıyorum? New diyorum. Yeni bir Discord message attachment oluşturuyorum. Ve burada da şöyle linkimizi yazalım. Örnek şu şekilde çalışıyor GitHub'daki avatarı almak için. Slash dedim, artı dedim. Burada şöyle bir şey yapacağım ben. GitHub tire kullanıcı ismimi yazdığım zaman buradaki kullanıcı isminin fotoğrafını dönecek bana. Onun için geliyorum. Tekrar message.content.split diyorum ve tire ile bölüyorum. Ve burada böldüğüm zaman şöyle olacak. Az önceki buradaki iki tane aslında sağlı sollu alan vardı. Tirenin sağ ve solu. Ben sıfır değil birinciyi alacağım. Yani kullanıcı ismini almış olacağım burada. Bu şekilde. Daha sonrasında nokta png yazıyorum. Boyutunu da 80 olarak alayım örnek olarak. Daha sonrasında bunu da göndereceğim kullanıcıya. Nasıl gönderiyorum? Message nokta channel nokta send diyerek bunu geri göndermiş oluyorum. Attachment dedim ve tekrar çalıştırdım. Ve kullanıcı ismimi yazdığım zaman bakın kullanıcı ismimi, kullanıcı resmimi göstermiş oldu. Başka bir isim deneyelim örnek olarak. Evet, bu şekilde almış oluyoruz. Discord.js'i kullanarak en basit anlamda botu bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Eğer videonun devamını gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve VideoKod kanalını takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.